Geçtiğimiz günlerde konseri hazırlığının ardından kulisine geçmek isteyen Ajda Pekkan'ın Cenk Eren'le öpüştüklerinin iddia edildiği görüntüler magazin gündemine bomba gibi düşmüştü. Pekkan ortaya atılan iddialara ateş püskürdü. Bahsi geçen görüntü hakkında konuşan şarkıcı, "Dudaktan öpme diye bir şey yok. Hele şimdi pandemi. Cenk'in sahnesi bitti. O içeri girerken ben de sahneye çıkıyordum. Elimden tuttu, yanağımdan öperek tebrik etti. Dudaktan öpme diye bir şey kesinlikle yok. Bu tamamen asılsız bir haber" dedi.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Berk Oktay ve Yıldız Çağrı Atiksoy daha önce yaptıkları bir açıklamada on Eylül'de evleneceklerini duyurmuşlardı. Nikah tarihlerini erkene çekme kararı alan çift dün nikah masasına oturdu. Sade bir törenle dünya evine giren ikilinin düğünlerinden bir kareyi Berk Oktay beyaz bir kalple paylaştı. Cem Yılmaz aralarında Uraz Kaygılaroğlu ve Nilperi Şahinkaya'nın da olduğu arkadaş grubuyla İskoçya'ya gitti. İskoç erkeklerinin giydiği kilt adı verilen etekle gezen Cem Yılmaz ve Uraz Kaygılaroğlu eğlendikleri anları takipçileriyle paylaştı. Ünlü komedyenin gönderisine binlerce beğeni yağdı. Bir süredir birlikte oldukları bilinen Miray Daner ve Oğulcan Engin'den romantik paylaşım geldi. Daner otuz ikinci yaş gününü kutlayan sevgilisi için ikisinin olduğu bir kareyi "İyi ki doğdun sevgilim, seni çok seviyorum" notuyla paylaştı.